on yedi Haziran iki bin yirmi dört. Şahin orada tavukları bekliyor. Başka bir kuş ve bu uçak uçağın altında. Evet. Hiç affetmez. Kümes hayvanların buldu mu affetmez. Dikkat edeceğiz ama işte nasıl dikkat edeceksin? Sonuçta doğal yaşamda bir hayvan. O da bir şeyler yiyecek. Ama bize çok e, eskilerin deyimine musallat oldu. Yani bizden gitmez oldu. Kadrolu gibi tilkiler, çakallar, şeyler, söyle bana. Şahinler, kerkenezler, bütün yabani hayvanlar buradan geçilir oldu. Kolay gelsin, iyi günler, sağ olun. Bir çare bulacağız herhalde. Hiçbir şey olmazsa ıslık atarız. Sağ olun.